Zamanın kıymetini bilenler için hazırladığımız planlı yaşam ajandası bir ajandadan daha fazlası. Zaman sınırlaması olmadan kullanabileceğiniz aylık ve günlük planlama, notlar, yapılacaklar, hedef listeleri, seyahat planları oluşturabileceksiniz. Allah dostlarından sözler, hikmetli beyitler ve kare kodlu ilmihal köşeleri bulabileceksiniz. Önemli gün ve geceler, mühim dualar gibi zengin içerikler sayfaları dolduracak. Bir yandan sağlık takibi yaparken hatırlamanız gereken önemli günleriniz, hayattaki enleriniz, özel listeler oluşturabileceksiniz. İbadetlerde alışkanlık ve süreklilik için çizelgeler, sık kullanılan Arapça kelimeler, boyama ve bulmaca köşeleriyle faydalı hobiler edineceksiniz. Stickerlarla ajandanızı süslerken fotoğraf albümünüzü en güzel anılar kaplayacak. Kısacası yaşamınız planlamaya değerdir. 275 TL'ye sahip olabileceğiniz planlı yaşam ajandamızı hemen sipariş vermek için 0216 479 79 79 telefon ve WhatsApp hattından veya ahıskayayınevi.com adresinden ulaşabilirsiniz.